Bugün sabah saatlerinde CHP milletvekili Ömer Fethi Gürer'in çıraklık sigortası ve EYT mağdurları hakkında verdiği emeklilik teklifi yine AK Parti oylarıyla reddedildi arkadaşlar. CHP Niğde milletvekili Ömer Fethi Gürer, çıraklık ve stajyerlik başlangıcının emeklilik içinde başlangıç sayılması için kanun teklifi vermişti. Birkaç saat önce sizlerle paylaşmıştık. Ne yazık ki Gürer'in çıraklar ve meslek liselerindeki on binlerce stajyer öğrenciyi doğrudan ilgilendiren kanun teklifi AKP'li milletvekillerinin oylarıyla reddedildi arkadaşlar. Umarız yakın zamanda EYT ile ilgili yeni bir teklifi tekrar Sayın Ömer Fethi Gürer meclise sunar. Umarız stajyer ve çıraklığın mağduriyeti de bir an önce biter arkadaşlar. Gelin dilerseniz Sayın Ömer Fethi Gürer'in meclisteki o güzel konuşmasını tekrar hatırlayalım.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çıraklar ve meslek lisesi stajyer öğrencilerini doğrudan ilgilendiren bu kanun teklifinde ciddi bir mağduriyetin ortadan kaldırılmasını amaçlayarak vermiş bulunuyorum. Çıraklık ile ilgili meslek kurslarına katılıp belge alanlar ile meslek lisesi öğrencisi iken staj yapan öğrencilerin staj süreleri ve meslek kurslarında geçen süreleri iş kazası ve meslek hastalığı ve hastalık sigortası hükümlerine tabi tutulmaktadır. Ancak emekliliğe yarayan yaşlılık, maluluk kapsamından ne yazık ki çırak ve stajyerler yararlanamamaktadır. Çırak ve stajyerlerin çalışırken bu sigorta kollarına tabi tutulmamaları ciddi mağduriyet yaratmaktadır. Staj ve çıraklık sigortası ile emekli olmak için staj ve çırakların çalışma başlangıçlarının doğrudan emeklilikte başlangıç kabul edilmesi ve staj çıraklıkta geçen sürelere aynen askerlikte olduğu gibi borçlanma hakkı vermesi sağlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, ülkemizde çok ciddi biçimde meslek liselerinde ve çıraklıkta iş yaşamına başlayanlar var. Esasında bunların yaşlılık sigortasının başlangıcının çırak ve stajyerliğe başladığı gün sayılması bir yerde o alanlara daha çok çekicilik yaratır. Yani meslek lisesi öğrencisinin stajında yaşlılık sigortasına başlaması ya da çırağın böyle bir hakka tabi tutulması onlara vereceğimiz önemli bir destek olur. Ülkemizde biliyorsunuz geniş tanımlı 10 milyona yakın işsizimiz var. Bunun yanında iş yerinde çalışanlar ne yazık ki açlık sınırının altında ücret alıyorlar.
Üniversiteli işçiler kamuda bekledikleri statü değişikliğine 5 yıldır eremediler. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetini ne yazık ki iktidar görmezden geliyor. Bu konuda da düzenleme yapmıyor. Keza kamuda taşeron firmada çalışanlar Milli Eğitim'de, Sağlık'ta, Ulaştırma'da, Tarım ve Orman Bakanlığı'nda kadro bekliyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda taşeron firmadan geçen 10 ay çalışıp 2 ay işsiz kalanlar var. Çalışma yaşamı sorunlar yumağı. Çalışma Bakanı da çıkıp emeklilere ödenen ücret toplamını anlatarak iyi bir şey yapmış gibi görünmeye çalışıyor. Oysa hakkını insanlara veriyor. Bizim yapacağımız buradaki sorunları ortadan kaldıracak düzenlemeleri gerçekleştirmek. Çıraklık ve stajlıkta geçen dönemin yaşlılık sigortasına sayılmasıyla ciddi anlamda mağdur olan bir kesimin bu sorunlarını ortadan kaldıracağız. Kanun teklifinde amaçladığımız binlerce insanı ilgilendiren bu sorunu çözmektir. Tüm milletvekili arkadaşlarımız bölgelerine gittiğinde bu sorunla karşılaşıyorlar. Bir günde meclis genelde işçinin, çiftçinin, esnafın, emeklinin, engellinin, dar gelirlinin taleplerine yönelsin ve bunlara çözüm üretsin istiyoruz. Bu getirdiğimiz kanun teklifinin de temel amacı bu. O anlamda biraz sonra oylanacak olan bu kanun teklifine tüm partilerimizin olumlu oy vermesinin çağrısında bulunuyorum. Çünkü insanların hakka ermeleri konusunda kanun teklifi gerekiyor. Bakınız, sosyal sigortalarda bir gün çalışan kadın daha sonra işten ayrılsa dahi annelik sürecini sigortadan borçlanarak hak kazanıyor. Ama sigortadan önce anne olursa o süreç borçlanmaya sayılmıyor. Keza çırak ve stajyerler yaşlılık sigortası kapsamına girdiklerinde geriye dönük prim yatıralım diyorlar. Yani onlar hak ettikleri hakkın yanında üstelik devlete katkıda bulunalım istiyorlar. Bunu görmezden gelmeyelim. Stajyer ve çırakların yaşlılık sigortasının işe girdiği gün itibariyle başlatalım. O anlamda oluşan mağduriyeti bu kanunla ortadan kaldıralım. Ülkemizde çalışanların bugün yaşadıkları olumsuzlukların varlığı bir gerçek. Asgari ücreti dahi vergi dışı bırakamadık. İnsanlar gerçek anlamda sıkıntı yaşıyorlar.
Buyursunlar efendim.
Evlerine nasıl ekmek götüreceklerini düşünüyorlar. Gerçek anlamda karayollarında, PTT'de, demir yollarında, Ulaştırma Bakanlığı'nın diğer birimlerinde, ormanda, milli eğitimde yaşanan olumsuzlukların da ortadan kaldırılmasının gerekliliğine dikkat çekiyorum. Bu anlamda kamuda kiralık araç şoförlerine dahi, yani o genel müdürlerin üst düzey makam sahiplerinin araçlarını sürenlere dahi ne yazık ki kadro verilmedi. Belediye şirketlerinde çalışanlar asıl kadroya alınmadı. Bunların yaşadığı mağduriyetlerin yanında 2 yıldır taşeron firmadan KHK ile geçenlerin hakları dahi verilmedi. Belediyelerde, il özel idarede 5 ay 29 gün çalıştırılıp işten çıkarılanlar var. Bu mağdur kesimleri görelim diyorum. Bu bağlamda Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum. Son sözümde Sözcü Gazetesi'nin değerli yazarı Bekir Coşkun'un kaybından dolayı duyduğum üzüntüyü ayrıca Adalet Kalkınma Partisi'nin değerli milletvekilinin ve